Herkese kliniğimden merhaba. Yanımda 6 hafta önce meme küçültme ve dikleştirme yapmış olduğu hastam var. Şimdi süreci bize hastam kendi tecrübelerini, yaşadıklarını ameliyattan sonra anlatacak. Şimdi Nilüfer Hanım, ameliyattan sonraki ilk geceden başlayarak süreci nasıl geçirdiniz? Bugün artık 6. haftadayız.
Evet, 6.
Neler yapabildiniz, neler yapamadınız anlatır mısınız?
Evet, şimdi merhabalar tekrardan. Ben ameliyat olduğumda, ayıldığımda olduğumu bile anlamadım, olmadım zannettim. Yani o kadar bir acısız uyandım, o kadar sıkıntısız uyandım ki o gece çok rahat geçti. Güzel uyudum, bir sıkıntı olmadı. Yani korkuyordum, yıllarca korkuyordum açıkçası bu ameliyat olmak için. Hep erteledim, erteledim, erteledim. En son Özay Hanım sayesinde korkumu yendim, cesaretlendim. Bu ameliyatı girdim. Yani çok iyi ki olmuşum. Keşke daha önce olsaymış, ertelemeseymişim. Hayatım o kadar zor geçmiş ki yani.
Drenleri çekerken acıdı mı?
Hiç direnleri anlamadım bile. Siz bakıyorum dediniz, bir baktım diren yok çıkmış. Hiç direnden yana bir sıkıntı yok. Hiçbir dikiş ağrısı yok. Yani ameliyat olduğumu unutuyordum bile bazen ilk zamanlarda.
Evde iş yapabildiniz mi?
Tabii, üçüncü gün çocuklarıma yemek yaptım.
Ne güzel.
Çocuklarımla ilgilendim tabii, yani dikkat etmek şartıyla.
Evet, evet.
Yani bazen dediğim gibi unutuyordum, eşim diyordu ya dikkat et sen ameliyat oldun. O kadar yani ne ağrı ne bir sızı. Çok güzel sayenizde çok kaliteli bir süre geçirdik.
Geçmiş olsun.
Hiç ağrısız, sızısız. Çok memnunum yani. Hiç olmak isteyen hiç ertelemesin. Bir an önce bence olsun. Rahatlasın, hayatın tadını yaşasın.
Peki nasıl omuzlar rahat?
Omuzlarım hafifledi. Yani yürürken çok hafifliyorum. Yani sürekli böyle yani ağırlık taşıyormuşum. O kadar bir ağırlık taşıyormuşum ki.
Kaç kilo çıkartmıştık sizde?
1.251'inden 1.251'inden çıkarmıştı.
2,5 kilo.
Evet.
Tabii ki.
Zaten ameliyattan çıktığımda ayıldığımda da o hafifliği hemen hissettim zaten. Hani lavabo ilk kalkışımda falan bayağı bir hafiflediğimi hissettim. Pişiklerim oluyordu, mantar oluyordu, göğüs hatlarım, sırtlarım ağrıyordu. Kıyafet seçemiyordum. Yani psikolojik olarak da çok etkiliyordu. Şu an çok rahatım, çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum size.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ben de size teşekkür ederim. İlk günden itibaren hastamız o kadar böyle şey, neşeli, güler yüzlü. Çoğu hastamız zaten öyle, pek çok hastamız öyle.
Teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim. Böyle güzel bir süreç yaşadık.
Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim her şey için.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.